Kadın telaşla taksiye bindi ve havaalanına gitmek istediğini söyledi şoföre. Şoför hareket etti, sağ şeritten ilerlemeye başladı. Birkaç kilometre sonra park halindeki siyah bir araç aniden hareket etti ve hızla önlerine çıktı. Taksi şoförü bu beklenmedik hamle karşısında önce panikledi, sonra direksiyonu sola kıvırarak frene bastı. Diğer şeritteki araçlarla çarpışmaktan kıl payı farkla kurtulmuştu. Şeritteki araçlarla çarpmaktan kıl payı farkla kurtulmuştu. Siyah arabanın şoförü hem suçlu hem güçlü bir tavırla aracın camını açtı ve başını dışarı çıkarak bağırmaya, ağza alınmadık küfürler savurmaya başladı. Taksinin şoförü gayet sakindi. O da camını açtı ve başını çıkardı. Elini kaldırıp siyah aracın şoförünü selamlayarak gülümsedi. Kadın bütün bu olan biteni şaşkınlık içinde izliyordu. Hem çok korkmuştu hem de neler olup bittiğinin farkına varamamıştı. Adam bizi neredeyse yoldan fırlatıp atıyordu. Çok büyük bir kaza olabilirdi, ölebilirdik dedi kadın. Siz adama el sallayıp selam mı veriyorsunuz şimdi? Neden böyle davranıyorsunuz? Taksinin şoförü bu kez kadına bakarak gülümsedi ve çöp kamyonunu kanunu, çöp kamyonu kanunu bu hanımefendi dedi. Çöp kam- kamyonu kanunu mu? Aynen dedi taksinin şoförü. İnsanların çoğu çöp kamyonu gibidir. İçleri çöp dolu bir halde dolaşıyorlar etrafta. Kızgınlık, öfke, hayal kırıklığı, hırs, kin, kavga, küskünlük biriktiriyorlar içlerinde. Her an kavga halindeler. İçleri savaş alanı gibi. Ancak içleri fazla dolunca biriktirdikleri çöpleri bırakabilecekleri bir yere ihtiyaç duyuyorlar. Duyuru, duyuyorlar. Bu bazen ben olurum, bazen siz olursunuz, bazen başkaları. Kişisel olarak algılamayın. Sadece gülümseyin. Onlar için iyi şeyler temenni edin ve yolunuza devam edin. Onların çöpünü alıp iş yerinize, evinize veya insanlara dağıtmayın. Başarılı insanlar çöp kamyonlarının günlerini mahvetmelerine izin vermezler. Başkalarının içlerinde biriktirdiği öfkenin, kinin, nefretin, hırsın ve kötücül duyguların hamalı olmazlar.